Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Bizleri affeylesin, rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle yarlıgasın. Kullukta, hidayet ve takva yolunda, sırat-ı müstakiminde daim ve kaim eylesin. Dün elim bir hadise sonucunda Bartın Amasra'da hepimizin bildiği 40 vatandaşımızı maden faciasında kaybettik. Cenab-ı Hak vefat edenlere rahmetiyle muamele eylesin. Milletimizin başı sağ olsun, yakınlarının başı sağ olsun. Cenab-ı Hak yakınlarını kaybeden kardeşlerimize de sabrı cemil ihsan eylesin. Yaralı olarak kurtulan kardeşlerimize de acilen şifalar ihsan eylesin. Bu tür kazalardan da milletimizi, çalışanlarımızı, inananları muhafaza ve emin eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresinden ayetler okuduk. Rabbimiz Teala bu ayetlerinde buyuruyor ki, ey iman edenler, daha evvelinde beni anın, ben de sizi anayım, bana şükredin, asla nankörlerden olmayın. Ey iman edenler, sabır ve namazla sabretmeye, hayatın zorluklarına, sıkıntılarına göğüs gererek, aynı zamanda Rabbinizden de yardım dileyerek, mücadele ederek sabretmeye devam edin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Allah yolunda öldürülenlere ve ölenlere sakın ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler, lakin siz bunu anlayamaz, bilemezsiniz. Devam eden iki ayette de Rabbimiz buyuruyor ki, biz sizleri biraz açlık, biraz korku, biraz açlık, biraz korku, mallardan, mallardan ve canlarınızdan eksiltmek suretiyle imtihan ederiz. Tekrar ve beşşiris sabirin, sabredenleri müjdele. O sabredenler ki ellezîne izâ esâbethum musibetun gâlû innâ lillâh ve innâ ileyhi râci'ûn. Onların başlarına bir musibet geldiği zaman inananlar şöyle derler: Allah'a iman edip sabrı ve gerekli çalışmayı göstererek bunun karşılığında başlarına bir musibet geldiği zaman şöyle derler: biz Allah'a aitiz ve inna ileyhi raciun, ve ona döneceğiz.
Biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Neticede değerli kardeşlerim, dünya imtihan dünyası. Dünya kulluk göreviyle görevlendirdiğimiz kulluğumuzu az ama çok, iyi ya da kötü, iman edip ya da etmemekle gerçekleştireceğimiz kısacık bir ömür hayatı. Bu ömür hayatını da Rabbimiz buyuruyor ki, sizler asla başıboş bırakılacak değilsiniz. Sınanacaksınız. Bu sınanma karşısında kim sebat edip, sabredip inna lillah ve inna ileyhi raciun derse, işte o ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve ulaike humul muhtedun. O Rabbinden bir yardıma kavuşmuş ve hidayete erdirilmiş kimselerdendir. Neticede de ebedi mutluluğa erişecek olan kimselerdendir. Cenab-ı Hak sınavlarımızı kolay eylesin. Yine bir ayetinde hep yatsı namazlarından sonra okuduğumuz Bakara suresinin son ayetlerinde Rabbimiz buyuruyor ki, bana şöyle dua edin. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Ey Rabbimiz, taşıyamayacağımız yüklerle bizi sınama, bizi imtihan etme diyerek bu şekilde dua edin. Böylece dua edelim ki Cenab-ı Hak bizleri ağır imtihanlardan muhafaza eylesin, zor şartlardan muhafaza eylesin. Ağır imtihan ve sınanmalarla karşı karşıya kalmış olan kardeşlerimize de Cenab-ı Hak ferahı tebdil ihsan eylesin. Onları selamete erdirsin. Tekrar edelim, yakınlarını kaybeden kardeşlerimize Rabbimiz Teala sabrı cemil ihsan eylesin. O hayatını kaybeden kardeşlerimize de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Rızık temini için hayatını kaybedenler şehit sevabına, şehitler makamına erdirileceklerdir. Kolay bir iş değildir kıymetli kardeşlerim. Yerin yüzlerce metre altında rızkınızı helalinden alın terinizi temin etmek suretiyle ineceksiniz. Her gün rızkınızı zor şartlarda, zor bir şekilde kabul edeceksiniz. Umalım ki inşallah Cenab-ı Hak onlara ölümün acısını tattırmamıştır. Umalım ki inşallah o kardeşlerimiz cennetin yüksek mertebelerinde, yüksek makamlarında şehitlerle beraber olacaklardır. Çünkü onlar Efendimizin müjdesine nail olmuş, rızıklarını helalinden alın teriyle kazanırken hayatlarını kaybettiler. Dolayısıyla inşallah bu müjde de yakınlarına bir sabır vesilesi olur ve onlar da gönüllerinde bir ferahlık duyarlar. Cenab-ı Hak onları da yakınlarıyla birlikte cennetlerinde buluştursun. Rabbimiz Teala milletimize sabır ihsan eylesin. Milletimizi her türlü felaketten, musibet ve belalardan muhafaza ve emin eylesin. Allah rızası için hayatını kaybeden kardeşlerimizin aziz ervahı için, yakınlarını kaybeden kardeşlerimizin de sabırlarının, metanetlerinin arttırılması için El Fatiha.